21 Şubat ülkemiz için, tüm savunma sanayimiz için, şirketimiz için çok büyük, gururlu bir gündü. Üstümüzdeki sorumluluk çok büyüktü. Yani hem benim hem tüm ekip arkadaşlarımın. Çok iyi hazırlanmıştık. Uçağımıza çok yer testleri, simülatör testleri, laboratuvar testleri, güvenimiz çok yüksekti. Bir planımız vardı. Bu plan hem normal usuller, hem anormal usuller, hem emergency usuller. Yani bizim hissettiğimiz şey o planı hatasız bir şekilde planlandığı gibi uygulamak. Uçağı emniyetle uçuşunu gerçekleştirip indirip park yerine geri dönmekti. Mottomuz da kaldırdıysak uçuracağız, uçurduysak indireceğiz, indireceksek durduracağızdı. Çünkü ağır bir uçak. Fren sistemi her şey ilk kez uçuştan sonra gelip denendi. Ben heyecanlı mıydım? Heyecan değildim ama çok gururluydum. Özellikle uçuşa giderken arkadaşların bizi uğurlaması, uçuş esnasındaki onların, hatta tüm milletimizin dualarını, inancını hissettik. Ya şimdi ben uçaktan çıktım. Merdivenimiz var. Merdivenden çıktım, bir baktım o bir ordu koşarak geliyor. Şimdi hem inmek istiyorum hem de onlara gelmeden inmek istemedim. Orada uzun bir karşılıklı alkışladık birbirimizi, selamladık. Çok duygulu, güzel bir andı. Görüntü de çok güzeldi. Herkesin çok büyük emeği var. Milletimizin malı. Bize emanet. En kısa zamanda hava kuvvetlerine uçmasını, görev yapması vazifemiz. İlk uçuş çok önemli bir uçuş. Yani çünkü çok fazla bilinmezlikler var. Bu bilinmezlikleri minimuma indirmek için yerde yapılan çok büyük faaliyetler var. Ama ne kadar yaparsanız yapın, yerde ne kadar hızlı taksi yaparsanız yapın, hiçbir zaman bir uçuş ortamı, uçağın havadaki davranışı, kontrol sisteminin, tüm uçak sistemlerinin onu destekleyişini emin olmak mümkün değil. Bence KAAN'ın bizim kalkışta dikkat çeken bir yatay stabilize hareketi var. Ben kokpit içerisinde onu hissetmedim. Uçak çünkü benim verdiğim kumandaları gerçeklemek için uğraşıyordu. Benim de amacım uygun burun kaldırma açısına geçmekti. Kokpit içi güzel. Şimdi yaklaşık bir aydır falan tüm veriler inceleniyor. Sık sık data analiz yapıyoruz. Oradaki konu da tehlikeli bir noktada değil ama ilk uçuştan alınan verilerle trimlenecek veya iyileştirilecek konularımız var. Bence çok başarılıydık. Allah'a şükür. Pilotlar Günü özelinde değil, her zaman yani Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün, Cumhuriyetimizin kurucusunun istikbal göklerdedir deyişi çok meşhur ama onun devamında da göklerini koruyamayan uluslar geleceklerinden emin olamazlar diye devam ediyor cümle. Göklerimizi korumak zorundayız geleceğimiz için.